8. sorumuzda hangisinde bir sözcük ilgi adılından sonra, ilgi adılı neydi arkadaşlar? Ki'ydi değil mi? İlgi zamiri. Çıkma durum eki almıştır. Çıkma ayrılma durum ekine den. Şimdi ben neye dikkat edeceğim? Bu ki'yi sıfat yapan ki ile karıştırmamaya dikkat edeceğim. Zamir olduğuna göre bir adın yerini tutması lazım bunun, değil mi? Sıfat yapan ki ne yapıyor? İşaret yoluyla mesela bahçedeki kedi. Kediyi işaret ediyor. Hangi kedi? Bahçedeki kedi. Öyle bir şey. Onunla karıştırmamam lazım. Yukarıda da bununla ilgili bir açıklama yapmıştı. Hatta bize bir ipucu vermiş. İn tamlayan ekinden sonra gelen ki ilgi adılıdır demiş. Dense çıkma durum ekidir demiş. Bakalım. Sizin bahçedekinden burada bir kere tamlayan eki yok zaten ama aynı zamanda buradaki ki biraz önce verdiğim örnekteki sıfat yapan ki. Neden biliyor musunuz? Çünkü şöyle düşün. Sizin bahçedeki elmadan istiyorum ben de demek istiyor. Eğer buradaki ki elma kelimesinin yerini tutsaydı şöyle diyebilmem lazımdı. Sizin bahçede elmadan istiyorum ben demesi lazımdı. Ama olmuyor, koyamıyorum yerine. Demek ki bu bir zamir değil, sıfat yapan ki. O zaman zaten cevabım Adana olamaz. Bu onun kardeşininkinden daha iyi. Bakın yukarıdaki açıklamada in tamlayan ekinden sonra gelen ki demişti ya. Kardeşinin, onun kardeşinin tamlayan eki var. Gördünüz mü burada? Burada ki var. Demek ki bu kesinlikle ilgi adılı olan ki. Buradaki de zaten çıkma durum eki. Yani cevabım Bursa. Aynı zamanda bir önceki yaptığım açıklamaya da dikkate alacak olursanız eğer, mesela burada ben ki yerine başka bir kelime koyabiliyorum. Bu onun kardeşinin elmasından daha iyi değil. Bu onun kardeşinin arabasından daha iyi değil, değil mi? Buradaki yerine ben bir isim koyabildim ama burada koyamamıştım. Koyamadığım için bu sıfat yapan ki'ydi. Koyabildiğim için bu zamir olan ki. Buradaki den de çıkma ayrılma hal eki. Dolayısıyla cevap Bursa. C'de benim belgemde fotoğraf varken seninkinde, senin belgende neden yok? Tamam, zamir olan ki ama buradaki D çıkma ayrılma durum eki değil, bulunma durum eki. O yüzden C olmaz. Senin yazın onunkine, buradaki ki de tamam zamir olan ki ama bu yönelme hali. O yüzden bu da olmaz. Dün sabahkinden mi söz ediyorsun? Yine bu A'daki gibi dün sabahki durumdan mı söz ediyorsun? Buradaki ki sıfat yapan ki, buradaki de ayrılma eki ama bu zamir olmadığı için cevabım Edirne'de olamaz. Cevabım Bursa. Sorun varsa yoruma.